Adıyaman'da otomobille çarpışan traktörün devrilerek ters dönmesi sonucu bir kişi ağır yaralandı. Edinilen bilgilere göre Abuzer Çalış idaresindeki traktörle Müslüm Polat idaresindeki otomobil Adıyaman Gölbaşı Karayolu beşinci kilometrede çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle traktör devrilerek ters döndü. Traktörün altında kalan sürücü Abuzer Çalış, olay yerine gelen itfaiye ekipleri, polis ve sağlık ekiplerinin çalışmalarıyla bulunduğu yerden çıkarıldı. İlk müdahalesi olay yerinde sağlık ekiplerince yapılan Çalış, Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan Abuzer Çalış'ın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.